Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yine çiçeklerle beraber sizlerle şöyle güzel bir video hazırlayalım istedim. Ee, size söylüyorum ya, hani bana yorumlarda yazın, sizlere mutlaka video olarak da cevap veririm diye. Yine öyle bir video hazırlamak istedim. Bugünkü videomda yılbaşı çiçeğim, gördüğünüz gibi şöyle yine kalanşolarım, çuha, küpe çiçeğim, diğer yılbaşı çiçeğim ve menekşem var arkadaşlar. Hepsini tek tek değineceğiz. Önce şöyle yılbaşı çiçeğinden başlamak istiyorum. Yılbaşı çiçeği ile ilgili birçok videom var ve bununla ilgili çok yorumlar alıyorum. Yılbaşı çiçeğim açmıyor diyenler ya da yılbaşı çiçeğim balkonda durur mu, dursa olur mu diyen sevgili arkadaşlarım. Şimdi şöyle sizlere kısaca anlatayım. Ben yılbaşı çiçeğimi hep evin içinde tutuyorum. Ee, soğuk odada, yani soğuk ortamı seviyor. Zaten biliyorsunuz e, adı üstünde yılbaşı çiçeği e, kışın açıyor. Mesela benim bu yılbaşı çiçeğim bir açtı bu sene. Tomurcukları e, vardı. Açtı, döktü. Şimdi tekrardan tomurcuk vermeye başladı. Görüyorsunuz. Yine açacak inşallah Allah'ın izniyle. Ee, haftada bir su veriyorum. Soğuk odada duruyor. Gün ışığı alan yerde durursa daha iyi olur. Ama gün ışığı alan yer yoksa e, yine soğuk bir odada durabilir sevgili arkadaşlarım. Ama balkonumda tutmuyorum. Dediğim gibi yaz kış evin içinde oluyor. Menekşe. Menekşe çiçeğim. Şöyle bakın göstereyim. Yeni yeni minik minik yapraklar vermeye başladı. Ee, kökünden beri kendini yeniliyor arkadaşlar. İnşallah açacak. Açtığı zaman da videosunu sizinle paylaşacağım. Menekşe çiçeği genelde cam önünde olması gerekiyor. Ya da e, cam önüne yakın bir masa üzerinde falan da olabilir. Yani bir ışık alsın. Yine evin içinde duruyor. E, çuha çiçeklerim de öyle. E, kalanşolarım da aynen evin içinde. Şu anda burada gördüğünüz çiçeklerimin hepsi evin içinde e, soğuk ortamda durması gerekiyor. Sadece küpe çiçeğim e, çok ayazda kalmaması için kışın evin içine alıyorum. Aslında dışarıda güneşi seven bir çiçek küpe çiçeği.
E, şimdi arkadaşlar ben e, üç dört video öncesinde fasulye suyu ile ilgili bir video paylaşmıştım siz değerli takipçilerimle. E, fasulyeyi haşlayıp ya da akşamdan ıslatıp suyunu çiçeklere verin diye, gerçekten çok etkili. E, yine tavsiye ediyorum. Ama koku yapıyor diyen sevgili arkadaşlarım var. Evet, eğer koku yapıyorsa fasulyeyi sıcak suda haşlayıp vermek yerine akşamdan soğuk suya koyup e, şişirebilirsiniz. Mesela ben bugün ne yapacağım? Fasulye değil de nohut yapacağım sevgili arkadaşlarım. Sizlere şöyle göstereyim. Nohut suyu da çiçeklere çok etkili. Nasıl pirinç suyu, fasulye suyu veriyorsak e, nohut suyunu da verelim. Bu şekilde nohutumu gördüğünüz gibi bir kabımın içerisine su ile şişmeye bıraktım. E, ben bu nohutu e, yarın akşam Allah nasip ederse yemek yapacağım arkadaşlar. Ama bu şekilde suyunu çiçeklerime kullanacağım. Bunu hangi çiçeklerime kullanacağım? Bunu menekşe, kalanşo, e, yılbaşı, çuha yani küpe, buradaki olan tüm çiçeklerime veriyorum. Balkondaki çiçeklerim olan sukulent cinsi, e, sardunya, karanfil e, ve diğer bitkilerim, nanem, maydanozum, bunun gibi, hatta çileklerim de var biliyorsunuz. E, videomda paylaşıyorum. Bunların hepsine veriyorum. Bunu şimdi sizlere niye göstermek istedim? E, fasulye suyu koku yapıyor, yapıyor diyen sevgili arkadaşlarım, nohut suyunu kullanabilirsiniz. Bu şekilde nohut suyu koku yapmaz. Nohut suyunu normal su ile kabınıza koyun. Nohutunuzu akşamdan e, şişsin diye bekletiyoruz ya, onun suyunu çöpe atmıyoruz. Hemen bu şekilde kabımızın içerisine alıyoruz arkadaşlar. Böyle sarı bir suyu oluyor bunun. Bakın. Şurada, şurada daha net görürsünüz. Bu sadece e, su arkadaşlar. Ben bunu haşlamadım. Gördüğünüz gibi nohutlarımı akşamdan suya koydum. Böyle suyu çıktı. Bu hiçbir şekilde koku yapmaz. Bunu tüm çiçeklerinize verebilirsiniz.
Bu şekilde etrafında döndüğünüz zaman e, çiçeklerimize vitamin vermiş oluyoruz. Hani bazen bana soruyorsunuz ya, ne kadar verelim, e, miktar ne kadar olmalı diye. Miktar bu arkadaşlar. Şöyle etrafında bir tur attığınız zaman e, bu ona toprağa işleyecek, iyi gelecek. E, diğer pirinç suyu da aynı şekilde. E, verdiğim bütün vitaminleri bu şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde yaptığınız zaman yeterlidir. Bakın, sadece nohut suyu gerçekten çok etkili. E, denemenizi tavsiye ederim. Yine de tercih sizin. Hani ben yapıyorum, sizlere de e, sizlerle de paylaşıyorum. Belki denersiniz. E, çiçekleriniz daha canlı olur diye, vitamin olsun diye. E, dediğim gibi yılbaşı çiçeği hakkında çok e, yorum alıyorum. Açmıyor dediğiniz için söylüyorum arkadaşlar. E, nohut suyunu verebilirsiniz. Ama yılbaşı çiçeğine bence en güzel açtırma yöntemi, bakımı güçlendirmek için yine aynı şeyi söylüyorum olacak ama çay çöpü arkadaşlar. Gerçekten çay çöpü e, her bitkide olduğu gibi yılbaşı çiçeğini coşturuyor. Şimdi bu nohut suyunu gelelim menekşemize verelim. Menekşemizi sularken yapraklarına değdirmemeye çalışalım sevgili arkadaşlarım. Menekşenin yaprakları birazcık daha hassas oluyor. Evet, bu kadar yeterli. Gördüğünüz gibi. Hani şimdi size belki değişik gelebilir, her bulduğunu çiçeğe veriyor gibi olur ama eğer öyle düşünüyorsanız da düşünmeyin. Gerçekten benim verdiğim her şey çiçeklerime çok iyi geliyor. O yüzden sizlerle de paylaşıyorum sevgili arkadaşlarım. Evet, şimdilik bu kadar. Bugün sizlere fasulye suyu koku yapıyorsa e, bu şekilde nohut suyunu kullanabilirsiniz. Ya da tekrardan fasulyeyi haşlamayıp bu şekilde e, akşamdan normal suya, soğuk suya e, koyup sabah suyunu çiçeklere verebilirsiniz. Öyle de koku yapmaz. Evet, görüşürüz sevgili arkadaşlarım. Sizlere yorumlara bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Edebilirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. E, Renkli El İşi Dünyası aynı ismim, aynı profil resmim ile. Sizleri orada da görmek isterim.